Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün yaşamdan zevk alabilmekten bahsedeceğim. Yaşamdan zevk alabilmek ve daimi zevk alabilmek için içimizdeki potansiyeli ortaya çıkartıp topluma sunmak durumundayız. Ve inanın bana, dünyadaki bütün insanlar için kendi otantikliği, kendi özü, kendilerini oluşturan bir doğum haritaları var. Ve bu doğum haritalarından da kendilerine özgü bir M C'leri var. Şimdi M C neydi? Haritamızdaki tepe noktasıydı. Bizler M C noktamızdan topluma değer katıyoruz. Topluma kattığımız bir değer var ve bu değeri katmak için yaşama gönderiliyoruz. Bu toplumun içine bir parça olarak gönderiliyoruz. Örneğin bir işe girdik, çalışıyoruz, para kazanıyoruz, yemek yiyoruz, sorumluluklarımızı yerine getiriyoruz. Bu noktada bir hayat yaşıyoruz. Ama potansiyelimizi ortaya koyamadığımız müddetçe bir yaşamdan sıkılma hali, yaşamda bir şişme hali, sürekli hastalıklarla, problemlerle uğraşma hali, sürekli bir şeyleri yapmak istememe hali, becerememe hali, bir karmaşa ve yoğun bir olumsuz duygu hali, böyle bir kahır çekme haline giriyoruz. Aslında yaratıcı bizden burada potansiyelimizin ortaya çıkabilmesi için bize bedensel arazlar vererek bir şeyler anlatmaya çalışıyor. Yani siz bir iş yerine girdiniz ve çalışıyorsunuz, mimarsınız, size soruyorlar. Ya bu kapının rengi ne olsun diyorlar. Mavi olsun diyorsunuz. Aa diyorlar, mavi ha, mavi kapıyı hiç düşünmemiştik. Gerçekten çok güzel olur. Helal olsun sana diyorlar. Üç gün sonra diyorsunuz ki duvarı şöyle yapalım. Aa diyorlar, harikasın Ayşe. Sende vallahi bir şeyler var. Siz artık kıpırdanmaya başlıyorsunuz. Eşinize gidip söylüyorsunuz. Ya biliyor musun? Şöyle bir şey dedim, yaptılar. Ne desem yapıyorlar. Bu aslında içinizdeki potansiyelin kıpırdaması. Yani M C'nizin size göz kırpması. Sende bir şeyler var. Bizde bir şeyler var.
Bunu ortaya çıkartabiliriz. Ve siz burada kendi yaşamınızdaki potansiyellerinizi fark etmeye başladığınız takdirde illa mimar olmanız gerekmez tabii. Ne iş yapıyorsanız yapın, mimar olsun, emlak danışmanı olsun, sokak satıcısı olsun, simitçi olsun, yazar olsun, çizer olsun. Kendinize has üslubunuzu sizin önünüzden, sizin haritanızın kombinasyonundan çıkan o üslubu M C'nizle birlikte kombine ettiğinizde aslında yepyeni ve size özgü bir şey koyuyorsunuz ortaya. Mesela bazı insanlar temizlikle uğraşıyor. Bazılarına diyoruz ki bu kadın müthiş çalışıyor. O kadının yaşam şartları onunla aynı iş, yaş, işi yapan diğerlerinden daha farklı bir hale geliyor. Mesela diyoruz ki bizim elektrikleri Ahmet abi yapsın. Ahmet abi müthiş elektrik işi yapıyor. Ahmet abinin bir üslubu var. O işi o kadar ustalıkla güzel yapıyor ki herkes Ahmet abiyle çalışmak ister. İlla mucizevi olması gerekmiyor ama kendine has bir çalışması vardır onun. Kendi özüne uygunluğu yakaladığı zaman zaten M C'lerimizle uyumlu hale geldiğimiz bir hale giriyoruz. O zaman kendi potansiyelimizi kendi haritamızın bütününden getirdiğimiz, sadece bize özgü olan haritamızın bütünlüğünden getirdiğimiz potansiyeli ortaya çıkarttığımız takdirde bu sefer o bir şeyleri alıp alıp sıkılan, şişen, dünyanın zevklerinden bile sıkılan, üf bu akşam ne yiyeceğiz ki? Aman aman bu akşam bir şey yapmayalım. Ay sinemaya da gideceğiz. Ama yer bulabilecek miyiz? Para kazanıyoruz da niye yaşıyoruz ki? Para kazanıyoruz da aldığımız maaşa bak. Hap kadar. Sanki bu kadar parayla ne yapacağız ki? Ev bile alamıyoruz. Alsak ne olacak ki zaten? Borca gidecek. Bazen de bunları çok fazla yapmaktan. Zengin bir ailenin çocuğu olarak dünyevi zevklerin hepsine çok hızlı ulaşmış olabilirsiniz. Hayat yine de tatsız gelir size. Belki dünyayı gezmiyorsunuzdur. Uçağınız yoktur ama geri kalan dünyevi her şeye, aşka, cinselliğe, paraya kolay ulaşıyorsunuzdur. Özel okullarda okumuşsunuzdur. Ama otuz beşli yaşlara geldiğinizde Kuzey Ay düğümünün M C'nizle sizi sıkıştırmaya başladığı zamanlarda yaşamda bir boşluk. Acaba evlensem mi ya? Bir iş mi kursam? Para mı kazansak? Bir şeyler yapalım. İşte o aslında sizin içinizdeki potansiyelin ortaya çıkmak istediği zamanlar.
Ve siz potansiyelinizi ortaya çıkarttıkça aslında yaşamdan aldığınız zevk de artar. Sohbet de artar. Cinsellik arzunuz da artar. Aile kurma dürtünüz de artar. İş kurma, para kazanma, toplumda bir yere gelme, kendinizi kendiniz olduğu şekliyle gösterme gibi potansiyeller ortaya çıkmaya başlar. O zaman siz dünyaya kendi iç dünyanızdan bir şeyler verdiğiniz için dünya da size karşılık vermeye başlar. Müthiş bir uyum ve ahenk olur. Siz bir şey veriyorsunuz, o size geri bir şey veriyor. Bu hal ortaya çıkmaya başlayınca yaşamdan da ayrı güzel bir tat almaya başlıyorsunuz. Yaratımsal başka bir döngü başlıyor. Bunun için de M C'nizin doğum haritanızla kombinasyonları çok önemli. Sırf M C üzerinde bile çalışılabilir. Kendi potansiyellerinizi, özgün kimliğinizi ortaya koyabilmeniz için nelere ihtiyacınız olduğunu anlamak için. Astrolojide dereceler var. Bu hangi derecede, kaç derecede, bize ne demeye çalışıyor? O özel anlamlar üzerinde çalışabiliyoruz. O ne anlatıyor? Kendi haritanızda Jüpiter'inizle, Neptün'le olan bağlantısı, Plüton'unuzun M C üzerindeki önemi, hangi açılarla birbirleriyle konuşuyorlar? İşte bunlara bakıp sadece bu güzel dünyaya kendinizden hangi özellikleri bırakabilirsiniz ve huzurla yaşamınıza devam edersiniz. Kendi potansiyelinizi tekamül ederek nasıl yukarıya taşıyabileceğinizde danışmak için bana ekrana ve açıklamalara bırakacağım e-mail adresinden ulaşabilirsiniz. Herkese sevgiler, hoşça kalın.